يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu selasune min Burhanil Gelenbevi. Bugün Burhanul Gelenbevi'nin otuzuncu dersini okuyoruz. Zatiyatlara devam ediyor, ediyoruz. Cinsi okuduk, nev'i okuduk. Sıra neye geldi?
Fasl.
Fasla geldi, değil mi? Diyor vel faslu fasıl eyden nev gibi mukavvimun lil mahiyeti. Mahiyetin neyidir? Mukavvimidir. Nev mahiyetin mukavvimi olduğu gibi fasıl da mahiyetin neyidir? Mukavvimidir. Ama hangi mahiyetin mukavvimidir? Diyelim natık neyin mukavvimidir? Yani neyi kıyam oluşturuyor? Neyin zatiyatının içine giriyor? Lil mahiyeti leti kâne cüz'en minha. Hangi mahiyetin cüz'i ise onun mukavvimidir. Diyelim natık insanın mukavvimidir. Diğer bir deyişle hayvan-ı natıkın mukavvimidir. Cüzidir. Onun mukavvimidir. Natık olmadan insan olmaz veya hayvan-ı natık olmaz. Yani hangi mahiyetin cüz'i ise, hangi mahiyeti ne ediyorsa, beyan ediyorsa, onun neyi oluyor? Onun cüz'i olur. Tamam. Bakın natık neyin mukavvimidir? İnsanın mukavvimidir. Ama ve mukassimun lima fevkaha. İnsanın yukarısında olan bu sefer mahiyetinin mukassimidir. İnsanın yukarısı ne var? Hayvan var. Bak hayvanun amdır. Natık deyince taksim etti bir kısım.
Taksim.
Sahal deyince bir kısım. O şekil. Bak ne güzel söylüyor. Fasıl hangi mahiyetin cüz ise onun mukavvimidir. Ha, onun fevkundaki mahiyetin de mukassimidir. Ma fevkunda ne var? Minel ecnasi cinsler var. Oldu mu olmadı? Örnek kel hassasi. Biz natık örnek verdik. O neyi veriyor? O e, hayvanın faslının örneğini getiriyor. Hassas mukavvimun lil hayvani. Hayvanın mukavvimidir çünkü onun bir cüzidir. Hayvan nedir? Cismun namin hassasun.
Anlaşıldı değil mi? Vel insani, insanın da mukavvimidir. Bak bir yukarıdakinin mukavvimi olan alttakinin de neyi olur? Mukavvimi olur. Yani hassas insanda var. Hayvanın cüz'idir, mukavvimidir. Altında ne var? İnsan var. İnsan nedir? Hayvan. Bak, hayvan insanın mahiyetindedir. O zaman hayvanın mukavvimi olan hassas, insanın da neyi oldu? Mukavvimi.
Oldu.
Ve mukassimun lil cismin nami, bu bir derecedeki e, fevkundaki cinsin mukassimidir. Cismun namin hassasun. Ha hassas cismin nami taksim etti bir kısımdır. Neyi çıkarttı? Ağaçları çıkarttı. Vel cismi, cismun namin deyince nami olmayan hacer de çıktı, şecer de çıktı. Cevherun hassasun deyince hassas olmayan cevherler hepsi çıktı. Oldu mu olmadı? Öyleyse fekullu mukavvimin lil ali, demin dediğimiz gibi diyelim hassas neyin mukavvimiydi?
Cevheri.
Fazla uzağa gitmeyelim. Hayvanın mukavvimiydi. Mukavvimun li safili. Safilin de mukavvimidir. Nedir? Ko insandır. Hayvanın mukavvimi olan e, hassas insanın da neyidir? Mukavvimidir. Bidunil aksi, aks yani aksi lügavi burada yapılmıyor. Örnek. Buradaki aks aksi mantıki değil ha. Aksi nedir? Lugavidir. Yani kulle safilin mukavvimi olan alin mukavvimi olmayabilir.
Alin mukavvimi.
Diyelim natık insanın neydir?
Kavim, mukassim. Mukassim.
Yok. Heya hassas insan, natık insanın mukavvimidir. Yukarısında ne var? Hayvan var. Hayvan nedir? Cismun namin hassasın mutaharrikun bil iradeti. Natık var mı? Yok. Bak. Altının mukavvimi yukarının mukavvimi olmayabilir. Diyelim has, hayvanda ne var? Namin var. Yok, hassasın var. Yukarısında ne var? Cismin namide hassas yok. Oldu mu olmadı? Anladınız mı? Ve kullu mukassimin li safili, ne kadar safilin mukassimi olan mukassimun lil ali.
Ve kullu mukassimin lissafili mukassimun lil ali. Anlıyorsun Muhammed?
Evet.
Ama safilin mukassimi olan alinin mukassimi olur. Bak, safilin mukavvimi olan alinin mukavvimi olmayabilir. Ama safilin mukassimi olan alinin mukassimi olabilir. Natık e, insani yok, insani bölmüyor. Onun bir cüzidir. Diyelim hassas hayvani taksim etmiyor mu? Ediyor. Cismi nami de taksim eder. Cismi de taksim eder. Cevheri de taksim eder. Hayvan hassasun. Bu bir kısım değil mi hayvanın? Cismun namin hassas. Bu da cism namin bir kısmı oluşmuyor mu? Oluşuyor. Cismun hassasun, cevherun hassasun. Şimdi cevherin hassasın deyince cevherin aksamları çok. Cevher hassas, mutlak cevherin bir kısmı. Diyelim cisminin aksamları çok. Cismi hassasın, hassas mutlak cismin bir kısmıdır.
Yani mukassim olmuyor mu hocam? Evet, mukassim olmuyor.
Mukassim oldu ama mukavvim olmuyor. A,
Biz natıka, insana natık dedik mesela. Onu da mukassim değil de muk- mukavvim dedik biz.
yok. Na,
Ya da hayvana natık dedik.
na, natık insanın neyidir? Mukavvimidir.
Mukavvim.
Yukarıdakinin de mukavvimidir. Öyle bir şey yok. Bak, natık insanın mukavvimidir. Hayvanın mukavvimi değildir. Anlaşıldı değil mi? Tabi burada hayvanda olmaz. Bir hassasa gidelim. Hassas hayvanın mukavvimi mi?
Evet.
Evet. Bir yukarıdakinin de mukavvimidir.
Yok, yukarıdaki mukassimidir.
E, mukassimidir. Ben yanlış söylüyorum. Hassas hayvanın mukavvimi ise, mukassimi ise cismi namının da mukassimidir. Cismin de mukassimidir, cevherin de mukassimidir.
Mukassim.
Tenvir'de bir cümleyle özetliyor bunu.
Ha?
Tenvir'de bir cümleyle kısaca özetliyor.
Ne diyor?
Sayfa seksen birde sekizinci dokuzuncu satırda vel hasilu diyor.
Ha. Velhasıl ennel fasle in nusibe ilen nev'i fehu mukavvimun lehu. Demin bize söyledik. Natık mukavvimdir.
İnsanın mukavvimidir.
Ve in nusibe ile cinsi zalike nev'i, diyelim hayvan hassastır.
Hayvana göre.
İnsanın cinsi olan nedir?
Natık üzerine devam edelim. Yani natık insana göre
Ha, aynı olur. Nat, hayvan natıktır. Bu bir kısım oldu. Ve muhassinun ve muhassinun
o muhassin lehul kısmı.
ve muhassinun lehul kısmı taksimatı şey yapıyor, tahsil ediyor. Aynı öyle. Yani faslın biz ne dedik? Ee, safının mukassimi olan alinin mukassimidir. O ne diyor? Faslın mukassimi olan cinsin de mukassimidir.
Nev'in. Fasıl değil de nev'in.
Nev'un mukassimi olan, herhangi nev'un mukassimi olan onun cinsinin de neyidir? Mukassimidir.
Burada
Ama hangi bir cinsimin mukav-, cinsin mukavvimi olan Altındaki nev'ın da neyidir? Mukavvimidir.
Evet. Mukassim oluyor. Aynen.
Niye? Çünkü yukarıdakinin mukavvimi yukarıdaki altta muteber olduğu için onda mukavvimidir. O bir altta mu muteber olduğu için ondan da itibar edilir, mukavvim olur. Oldu mu olmadı? Muhammed olmadı. Yani bu çok güzel bir kaide. Yani nev'an mukavvimi cinsin mukavvimidir. Şey nev'an mukassimi cinsin mukassimidir. Cinsin mukavvimi nev'an mukavvimidir.
Ama burada tam öyle söylemedi sanki. Yani nev'a nispet edilirse mukavvim olur. Cinse nispet edilirse.
Yok, geri dönelim.
Yani o zaman şöyle dememiz lazım değil mi?
Bak, fekullu mukavvimin lil ali.
Bir cismin mukassim.
Sen ali yerine fekullu mukavvin lil cismi. Mukavvimun li safili yani mukavvin li nev'ihi.
İşte burada nev'a sanki kastetmiyor. Cinsi ali olmayanı kastediyor. Mutavassıtı vesaire kastediyor.
Yok, yok. Yok, amdır, am.
Tabi o da nev'a izafe oluyor. Evet.
Amdır. Yani aynı tabir. Cinsin mukavvimi, faslın mukavvimi, faslın yok, cinsin mukavvimi, nev'in mukavvimi, nev'in mukavvimi, cin, e, cinsin mukavvimi, nev'in mukavvimidir. Nev'in mukassimi, cinsin mukassimi değildir. Yok. Cinsin mukavvimi, nev'in mukavvimidir. Nev'in mukassimi, cinsin mukassimidir. Buradaki tabire göre alinin mukassi, alinin mukavvimi, safilin mukavvimidir. Safilin mukassimi, alinin mukassimidir. Oldu. O velhasıl bunu hasıl ediyor.
O zaman natık hem hayvanın hem cismin hem cismin hepsinin mukassimidir.
Mukavvimidir. Hepsi, he, hepsi mukassimidir.
Muka, mukassimi.
Mukassimdir. Şimdi cevherun natikun. Cevher-i natık mutlak cevherin bir kısmı. Cismun natikun. Cismun natık mutlak cismin bakın bir nev'idir. Cev, cismun namin natikun. Cismin namin natık mutlak cismin bir nev'idir. Hayvanun natikun. Hayvanın natık mutlak hayvanın bir kısmıdır. Bak taksim ediyor. Ve yusemma nev'el enva'i.
Atla.
Ha dur atladık. Sümme el enva'u. Enva'lar bak atladım. Teterettebu nuzulen. Nuzul olarak nazıl oluyorlar. Minen nev'il ali ha kel cismi. Cisim nev'i alidir. Neyin bir nev'idir? Cevherin. Eyüp anlıyorsun.
Cismin namın altında hangi nev var? Cismin altında hangi nev var? Cismin nami var.
Cismi namı.
Cismin namın altında hangi nev var?
Hayvan.
Hayvan var. Hayvanın altında hangi nev var?
İnsan.
İnsan. Ha, insan nev hakikidir. Minen nev'il ali kel cism ile nev'il hakiki safil kel insani. Ve yusemma o cinsul nev'ul ali nev'el enva'i. Ona ne deniliyor? Nev'ul enva deniliyor. Yani cisim nev'ul enva'dır. İnsan nedir?
İnsan.
Nev'ul hakikidir.
Nev'ul hak.
Ve ma beynehuma, aradaki ne vardı? Aradaki
Hayvan.
cismi nami vardı, hayvan vardı.
Hayvan var.
Enva'un mütevassitetun. Onlar da enva' nedirler?
Mutavassit.
Enva-i mütevessit.
Yani insan nev'ul enva oluyor değil mi?
Yok.
Yok.
Nev'ul ali.
Cisim nev'ul enva oluyor. İnsan nev'u hakikidir, nev'i safildir. Nev'ul enva bütün nev'lerin nev'idir, başıdır. İnsan nev'i hakiki de diyebiliriz, nev'i safil de diyebiliriz. Cisim nev'i ali denilir, nev'ul enva denilir. Aradakilere de enva-i mütevessite denilir. Oldu mu olmadı?
Olur.
Ve keza durum aynı öyle. Ve kezel ecnasu, ecnaslar da teterettebu, onlar da sıralanıyorlar, tertipleniyorlar. Ama nevler tertibi yukarıdan aşağı değil.
Evet.
Çünkü nev'iyet alt birim olma kaydı vardır. Cinslerin üst birimi. Ve kezel ecnasu diyelim hayvan. Teterettebu. Hayvan bir cinstir. Cinsler teterettebu. Suuden hayvandan baş, minel cinsil garibi safili kel hayvani. Bak güzel söylüyor. İlel cinsil ali kel cevheri.
Cevher.
Cinsi safil hayvandır. Cinsi ali cevher cinstir diyenlere göre cevherdir.
Cevher.
O cevher dediklerimiz, o cinsül ali dediklerimiz ve yusemma cinsel ecnası. Nasıl en alt nev'a nev'i safil denilirdi?
En üst nev'u.
Nev'i ne denilirdi? Safil denilirdi. En üsttekine ne deniliyordu? Nev'ul enva denilir.
Biraz önce en biraz önce en altta en üstteki nev'e nev'ul enva dedi.
En alt, hı? Yine öyle.
Biraz, ama şimdi en alttaki nev'u dedi.
Yok. En alttaki nev'i safildir, nev'i hakikidir.
O zaman hem en üst
En üsttekine de nev'i ali denilir, nev'ul enva denilir. Cinslere gelince en alt cins, cinse, cinse safil denilir.
En o hayvandır. En üst cinse de cinsi ali denilir. Ve aynı zamanda cinsül ecnas denilir. Çünkü cevher cismin cinsidir. O da cinstir. Cisim, cismin naminin cinsidir. O da cinstir. O da hayvanın cinsidir. Hayvan da insanın neyidir? Cinsidir. Ve ma beynehuma ecnasen mütevessiteten. Aralarındakine de ne denilir? Ecnas-ı mütevessite denilir. Olmadı Muhammed.
Oldu.
Hmm. O zaman cins ile nev'i hakiki arasında tebayün var. Diyelim insan nedir? Nev'i hakikidir. Hiçbir zaman cins olmaz. Ne olmaz?
Cins
Ne cinsi hakiki olabilir, ne cinsi idafi olabilir. Neye göre insan cinstir? Ama febeynel cinsi ve nev'il idafi. Cins ile nev'i idafi. Bak, cismin hayvan cismin namiye nispeten nev'di. Cismin nami cisme nispeten nev'di. Cisim neye nispeten?
Cevher.
Cevhere nispeten bakın nev'di. Ha febeynel cinsi ve nev'il idafi umumun min vec. Ne var?
olmaz.
Umumun min veci var. Bir madde içma, bir madde iftirak. Örnek. Nev'i idafi cisme nami hem cinstir hem cisme nispeten nedir? Nev'dir.
Nev'dir.
Madde içtima. Cevher cinstir, nev
Nev değildir.
Değildir.
değildir. Nev'i idafi insan. Mesela hayvan da nev'i idafidir, insan da. Ha insan nev'i idafidir. Çünkü hayvana nispeten nev'dir. Ama ne değildir?
Cins değil.
Cins değildir.
Değil.
Oldu mu?
O ikisini ayrıldılar, ortada birleştiler.
Yani ecnas-ı mütevessitede veya fusul-ı enva-ı mütevessitede cem oluyorlar. Cins-i alide de cinsin infiradi oluyor. Nev'i safilda cinsin infiradi, yani nev cinsten infirad ediyor.
Nev.
Oldu mu? Bitti. Burada siz kendiniz bakarsanız güzel şeyler var.
Ve la yetekerreru cüz'un vahidun, bir cüz'e vahid tekerrür etmez minel mahiyeti. Yani mahiyetten bir cüz'e vahid ne etmiyor? Tekrar etmiyor. Nerede? Fiha mahiyette. Yani bir mahiyete bir cüz aynisiyle tekrar etmiyor. Yani muradifiyle başka bir cihetle tekrar edebilir. Ama aynı cihetiyle itibar etmez. Dikkat edin, hemen aşağıdan bir minhu var. Yani bir aynihi ile neye işaret ettiği faydası nedir? Gördünüz mü bir aynihi? İşaretun ila enne itibarel cüz'i merreteyni bil haysiyeteyni, bir aynihi değil, farklı haysiyetle caizun. Ke itibaril cevheri, mesela cevher. Cinsen aliyen. Bak, cevher cinsi nedir?
Ali.
Alidir. Mahiyetin bir cüzü oldu mu? Oldu. Öyle değil mi? Ha, ke itibaril cevheri cinsi aliyen min haysu innehu mefhumun amun. Mefhumu am, cevher am bir mefhum olma itibariyle cinsi nedir? Alidir. Ve aridun li enva'il cevahiri. Cevherler hayvandır, şecerdir, bilmem hacerdir. Ha, bunlarda da cevher bu sefer arıdır. Öyle değil mi? Ne diyor? Ve aridun li enva'il cevheri fil
Fi mahiyetil insan.
fi mahiyetil insani. Şimdi insan mahiyetinde ne var? Hayvan var. Hayvana cevher yok mu?
Var.
Ha bak. Burada da itibar edildi. Cevher hem cinsi ali olarak itibar edildi, hem insanın mahiyetinde de tekrar edildi. Ve itibarı natıkı feslen fiha. Natık insanın mahiyetinde fesl olarak ne yapılıyor? İtibar ediliyor. Min haysu inne ferdun hasun. Bir ferde has olma itibariyle. Öyle değil mi? İnsan bir ferde has olması itibariyle natık onun neyidir? Onun feslidir. Ve marudun lil cevheri.
Ve itibar-ı natıkı feslen meselen fiha mahiyetul insanda itibar edilir. Min haysu innehu fardun hasun ve ma'rudun cevheri. Ha. Bak insanda mahiyet itibar edilir. Şey cevher itibar edilir. Ne yönüyle itibar edilir? Şimdi insan bir ferde has mıdır? Evet. Bu yönüyle ne var insanda?
Hayvaniyet. Cevher.
Natık var.
Natık var.
İnsan cevherin marudu değil mi? Cevher insana peyda olmuyor mu?
Evet.
Oluyor. Bu yönüyle de bu sefer natık e, cevherde de ne oldu? İtibar edildi. O zaman insandaki e, natık bir ferde has itibariyle var, bir cevherin itibar, e, cevherin marud olma yönüyle var. O zaman insanda natık tekrar edilmiş. Ama cihet farklıdır. İnsan min haysuku bir ferde hastır, natık onun içinde vardır.
İçinde var.
Bir de insan cevherin neydir?
Mağrududur.
Marududur. Natık cevherin neydir? Marudur. Natık olan bir şey insan e, cevher olmaz mı? Olur.
Olur.
Dolayısıyla insan olan bir şey cevher olmaz mı?
Olur.
Olur.
Olur. O zaman natık iki yönüyle itibar edilir.
Edilir.
Bak itibar farklıdır. Oldu mu?
Olur.
Yoksa bir insan mahiyetinde bir itibarla natık bir sefer itibar edilir. Ama iki sefer itibar edilmesi bir ferde has itibarıyla bir cevherin marudu olması itibarıyla. Ve la teterekkebu ve la teterekkebu murekkep olmaz. Ne murekkep olmaz? Herhangi bir mahiyet. Mahiyet var mısın ki? Ve la teterekkebu. Bazı nüshelerde var.
Bu nüshada yok. Ve la teterekkebu min emrey min emreyn mütesaviyen.
O ha, o zaman faali müstetir hiye mahiyete gidiyor. Nasıl bir mahiyette iki bir şey bir aynihi olarak tekrar edilmiyor ise bir mahiyet iki emre müsaviden yapılmıyor. El insanu hayvanun dahikun olmaz. Öyle bir tarif olmaz. Niye? Biri cins olur, biri fasıl olur, biri mudhil olur, biri muhric olur. İkisi aynı ise o zaman faydası ne ikisinin? Natıktan sonra dahikin ne faydası kalır? Dahikten sonra natıkın ne faydası kalır?
Kalır.
Bir mahiyet iki emre müsaviden yapılmaz. Ve la min ecnasin ve fusulin gayri mutenahiyetin. Ecnas-ı fusul gayri mutenahiden de yapılmıyor.
Alatul amı mı kastediyor?
Yani Mesela min ecnasin ve fusulin gayri mutenahiyetin. Nihayeti olmayan cinslerden yapılmıyor. Niye? Ya nihayeti yok. Sen nerede durursun? Nerede durursun ki? Bir de durmak lazım. Nihayetlendirmek lazım. E, bu ecnaslara, bu fusullara yok, ne yoktur? Nihayet yoktur. O zaman bunlardan terekkub da ne değildir? Caiz değil. Herhangi bir mahiyet neden yapılmıyor? Ecnas, fusul-i gayri mütenahiyeden yapılmaz. Niye yapılmasın ki? Limtinaiha. Hani teselsül caiz midir?
Değildir.
Değil. Umur-i gayri mütenahiye, ecnas, fusul-i gayri mütenahiye vardırlar? Yokturlar. E olmayan, mumtani olan bir şeyden bir mahiyet nasıl oluşur? Ne olacak? Aha bel tentehi ile cinsin alin. Diyelim örnek cevherde son buldu. Ve faslin safilin, aha natıkta son buldu.
Basit.
İkisi de besiteyni. Cevher de basittir. Natık da nedir? Basit. Niye? Çünkü eğer o fasıl basit olmasa mecbur bir cins bir fasıldan mürekkep olur. Aha bir fasıl daha oldu. O fasıl eğer basit değilse o da bir cins bir fasıldan. Bak böyle devam ediyor. Cins basit olacak cevher. Basit değil ise mecbur bir cins bir fasıldan oluşur. Aha bir cins daha oldu. E, o da basit değilse o da bir cins bir fasıldan olma, olması lazım. Aha bir cins oldu. Bak teselsül oldu. Anlaşıldı değil mi? Yani mahiyete girecek olan cins fasıl bir yerde bitmesi lazım. Cins yukarı doğru bitmesi lazım.
Basih olacak.
Yani basit bir cinse, basit bir fasle dayanmaları lazımdır.
Lazım.
Dayanmıyor ise o mahiyet caiz değil. O cins, o fasıldan tarif caiz değil.
Ama mesela insana hayvan natık dediğimizde natık da bölmüyor muyuz? Men, men sebete lehu nutuk mesela. O da bölünmüyor mu şekilde?
Şimdi beyandır. Ma, natıkın bir cins faslı yoktur. O onun mefhumudur, onun beyanıdır. Mesela insan zülyedeyndir, şudur, o beyandır. Ama bir mahiyeti var.
Taksim değildir yani.
Cins fasıldan oluşan bir mahiyeti var. Hayvanun natık. Natık öyle bir cins fasıldan oluşmuyor. Zunnutu diyebilirsin, ele sebetler idrak. Bu onun beyanıdır. Natıkın beyanı açıklamasıdır. Natıkın mahiyeti değildir. Mahiyet itibariyle natık basittir. Yani bir mahiyeti yoktur. Yani bir cins bir fasıldan tarifi, mahiyeti, hakikati yoktur. Bildiniz değil mi?
Burada
Bitti mi? Faslun fi aksamil aradiyati.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.